Sen olursun bizden biri, sen istersen. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Sen olursun bizden biri, sen istersen. Mucize gece kayan yıldızlar bizi bekliyor, yeni macera. Haydi gel, zor da olsa yeter gücümüz. Hayallerimizle renk vermeye dünyaya. Ellerimiz uzayda. Winx, neşeli gülüşünle yaratırsın mucize. Kaybolur karanlık geceler. Winx, tutuşunca el ele, bulutlar üzerinde sihirli diyarlara uçarız. Winx, sihirsin sen Winx, yıldızlar içinde Winx, macera burcundansın Winx, ışık ve alevsin Winx.
Bir önceki bölümde Bloom ve diğer periler Alfiye Okulu'nun açılış töreninde yapılan partiye katılmışlardı. Ama partiden sonra ormandan gizemli bir kız geldi. Başına korkunç bir olay gelmiş gibi görünüyordu.
Cadılar geri dönüyor.
<laughs> Hatanın bedelini ödeme zamanı geldi. Aptal kız. Mini perileri bana ver.
Hayır.
Cüceleri ver.
Bir periyi yenmek o kadar da kolay değildir.
Öyle mi? Ayakta zor duracak kadar güçsüzsün ama önemli değil. Bana mini perilerin nerede yaşadığını söyle yoksa...
Asla! Asla!
Kimse bu yükseklikten düşüp hayatta kalamaz. Elveda peri. <laughs>
Rahat ol Bloom. 4 gün geçtiğini biliyorum ama yakında uyanacağından eminim.
Pekala, eğer bütün gece onun yanında oturacaksak önemli şeylerden konuşalım. Acaba bir erkek arkadaşı var mı?
Neden acaba Brandon'ın kız arkadaşı hakkında konuşmuyorsun?
Brandon'ın kız arkadaşı kim?
Sensin Stella, unuttun mu?
Hı.
Güneş tam olarak 12 dakika sonra doğacak.
Olamaz. Bir dakika bile uyumadık. Yarın nasıl uyanık kalacağız?
Sanırım bugün demek istedin.
Endişelenme, hadi uyuyalım. Bu okulun ilk haftası, dersler boş geçer.
Haklısın Stella. Ay, yıla çok iyi başladık.
Tamam o zaman. Uyuyalım kızlar. Çocuklar hakkında konuşmayalım.
Endişelenme Bloom. O iyileşecek.
Buna inanmak zor değil mi? Bu kibar insanlar bir zaman suçluydu.
Neden özgürce dolaşmalarına izin verildiğini bilmiyorum.
Biz rehabilitasyona inanıyoruz. Burası hapishane değil.
Olabilir ama bu insanlar biz rahiplerden bile daha özgür.
Huzur meditasyonunun ne kadar faydalı olduğunu görmüyor musun?
Bunun herkeste işe yaradığını düşünmüyorum.
Bayan Faragonda'nın gönderdiği 3 cadı hakkında mı konuşuyorsun?
Evet, bütün gün bağırıyorlar. Işıkkaya Manastırı'na geldiklerinden beri hiçbir gelişme göstermediler. Hiçbir zaman düzelmeyecekler.
Kardeşim, sonunda herkes kurtulacaktır.
Bu geldiğimiz yere geri dönmek için ufuk çizgisine 3. yürüyüşümüz.
Hiçbir işe yaramıyor. Buradan asla çıkamayacağız.
Eğer büyümüz burada işe yarasaydı çoktan kaçmıştık.
Yoruldum.
Günaydın bayanlar ve baylar, küçükler ve büyükler. Şimdi karşınızda Işıkkaya Meteoroloji İstasyonu'ndan Kardeş Titirus.
Yarınki hava durumu. Gökyüzü açık ve kuzeybatıdan hafif bir rüzgar var. Sıcaklık 30 derece civarında. Önümüzdeki birkaç yıl aynı hava durumu bekleniyor.
Teşekkürler Kardeş Titirus. Şimdi müzik programına geri dönüyoruz.
Yeter artık, şu radyo spikerini yok edeceğim.
Stormy, yalnızca kötü şeyler yapmaktan vazgeçmen yeterli değil. Kötü düşüncelerden de arınman gerek. Unutma, kötü düşünce yok. Kötü eylem yok. Anlaştık mı Stormy?
Ama Bay Dixit, bize kötülükten nefret etmeyi öğrettiniz. Buna aykırı davranamayız.
Hayır Darcy, dinle.
Bütün bunlardan nefret ediyorum. Bu çok kötü. Yolumuza çıktın küçük aptal peri. Vazgeç artık. Bizimle savaşamazsın. İşte bu kadar. Şimdi bizi hiçbir şey durduramaz. <laughs>
Stormy, ne demek istediğimi anlıyor musun?
Evet. Seninle ilişkimi kesiyorum. İlişki bitirmek yok etmekten daha pozitif.
Bu güzel Stormy. Gelişme gösteriyorsun. İstediğini yap. Burada her şey mümkün. Şimdi haberler.
Ümit Acı'yı Dindirir'e hoş geldiniz. Işıkkaya'nın haber programı. Bir numaralı haberimiz.
Ah, tamam, bunun bir kapatma düğmesi mutlaka olmalı.
Avcılar tarafından yakalanan iki Yunus bu sabah denize geri gönderildiler.
Nerede bu? Ah! Kes sesini artık!
Stormy, beni dinlemedin mi? Burada her şey mümkün.
İnanamıyorum. Hala duyuyorum.
O ses nereden geliyor?
Heh.
Ah, hayır! Yeter, sus artık! Bizi rahat bırak!
Yemin ederim buradan çıktığım zaman hiç olmadığım kadar güçlü olacağım.
Ne düşündüğünüzü biliyorum. Evrendeki her şey iyi olsaydı çok güzel olmaz mıydı? Ama konumuz bu değil. Ayrıca bu mümkün değil. Çünkü evrende karanlık olmazsa ışık da olmaz. Bir enerji ortaya çıktığında kendine eşit derecede güçlü olan karşı kuvvetini de üretir. İzleyin. Ne görüyorsunuz?
Profesör, biz bir şey göremiyoruz.
Gördünüz mü? Demin yaptığım şey orada bulunan ışığın birazını tutmamdı. Ama onun aydınlığını ancak karanlıkta görebildiniz. Yani karşı kuvvetinde. Bu dersin başlangıcında da size bahsettiğim gibi iyi enerjinin var olması sonucunda eşit derecede güçlü kötü enerji açığa çıkar. Normalde bu kuvvetler dengededir. Ama bazen dengeyi sağlamak için yardım gerekir. Baskın olan güçle güçsüz olan arasında dinamik bir enerji. Bloom!
Ha? Evet profesör.
Bunu sık sık söylediğimi biliyorum ama yeni derslerin için bunu bilmek zorundasın.
Evet, özür dilerim.
Bana bu şekilde neyin eksik olduğunu söyleyebilir misin?
Galiba Stella'nın böyle küpeleri vardı.
Teorik olarak sadece özel durumlarda açığa çıkan üçüncü ve daha büyük bir enerji vardır.
Hey, uyanıyor.
Hı?
Ah, ah olamaz. Ah, ah, 4 gün. 4 gün geçmiş. Pif, Pif nerede?
Hı?
Ah, oh. Hmm.
Aa, çok tuhaf. Hangi günde olduğumuzu anlamak için ellerine bakıyor.
Evet, doğru tahmin ediyor.
Çok etkilendim. Bilekler zamanın akışını gösterir zaten. Ben hariç tabii ki. Acaba onun adı ne?
Henüz bilmiyoruz.
O iyi mi?
Hiç iyi görünmüyor.
Endişelenmeyin genç bayanlar. Arkadaşınız sadece biraz fazla yorulmuş.
Bakın yine kalkıyor.
Neredeyim ben?
Alfia okulunda güvendesin.
Bir rüya gördün, Pifi arıyordun.
Pifi tanıyor musun? O nerede? İyi mi? Lütfen, lütfen söyleyin.
Endişelenme, her şey düzelecek.
Pif senin mini perin, öyle değil mi? Periler ve mini periler kardeş gibi bağlanabilir değil mi? Uyanır uyanmaz aklına ilk gelen şey oydu.
Ve o da burada. <laughs>
Pif, şükürler olsun. Rüyamda seni gördüm bebeğim. Ama orada birdenbire beni yalnız bıraktın.
Öğle yemeği işte.
Stella bağırma.
Ah, bu neden ağlıyor böyle?
Stella, sandviçine dikkat et.
Ha? Ah! Ah! Hey, Alfiye'ye hoş geldin. <laughs>
Burası sizin okulunuz öyle mi?
Evet, ben Miyusa'yım.
Ve ben de Flora.
Benim adım Bloom.
Ben Stella.
Benim adım Layla. Ve mini perileri kurtaramadım.
Mini periler mi? Onlardan kaç tane var?
Bir kasaba dolusu.
Bir kasaba mı? Sen de onlarla mısın?
Tam olarak öyle değil, ben dostlarıyım.
Demek sen bir dostsun.
Hey kızlar susun. Onu rahatsız etmeyin. İyileştiği zaman eğer isterse bize her şeyi anlatır zaten.
Sağ ol Flora.
Eminim Paragon da hikayeni öğrenmek isteyecektir.
Ben de istiyorum dedikodu yapalım.
Ama bu işe karışmanız çok tehlikeli olur.
Belki sana yardımımız dokunabilir.
Al. Bunu iç. Bu sana güç kazandıracaktır.
Sağ ol. Her şey kısa bir süre önce başladı. Ailemle mini periler çok yakınlardı. Her yıl kasabalarına gidip onları ziyaret ederdik. Mini periler bir tören için ormana gitmişlerdi ve yalnızca Loket ve Blinky geri dönüp mini perilerin korkunç yaratıklar tarafından kaçırıldıklarını söylediler. Mini periler sihir yapmaya çalışmışlar ama işe yaramamıştı. Ve sonra yaratığın ardında bıraktığı yağ izlerini takip ederek onları nereye götürdüklerini bulduk. İzler bizi karanlık tünellere götürdü ve sonra büyük bir yeraltı kalesi gördük. Ve sonra olağanüstü güçlü bir şey gördük. Gördüğümüz tüm kötü yaratıkların lideriydi.
Peki <gasps> o neye benziyordu?
Çok büyük bir kuştu. Kötü görünen canavar gibi bir anka kuşuydu. Sonra da kendini değiştirdi ve bir adama benzer bir şeye dönüştü. Keskin dişleri olan zırhlı bir şövalyeye.
Aptal kız, bu deliliğe son ver ve mini perileri bırak. Hemen!
Sana saldırdı mı yoksa?
Hemen beni yakaladı. Sonra bütün gücümü ele geçirdi. Loket ve Blinky'yi aldı ve onları diğer mini perilerin bulunduğu hücreye attı.
Mini periler yaşıyorlar mı?
Mini periler. Sadece çok azı yaşıyor. Onları özgür bırakabilirdim ama sonra ben onları yanıma almak istedim ama başaramadım.
Buraya gel.
Merak etme, mini perileri birlikte serbest bırakacağız.
Bize güvenebilirsin.
Bir bak. İstediğim haberleri getirdin mi? Ne? Güç kaynakları burada mı? Emin misin? Seni aptal. Bu mini perilerin bir şey gizlediklerini biliyordum. Ama o nerede peki? Magix tabii ya. O cadılar. <laughs>
Kardeşim Şimen, biz öğrencilerin şövalye olmak için gideceğimiz yol zorluklarla doludur.
Haklısın kardeş Kakofonix. Ah, ah! Kutsal Işıkkaya.
Nereden çıktı o? Bulutlar burayı tamamen gizliyor.
Ah Romeo.
Ah Juliet.
Nerelerdeydin Romeo?
Ah, aşık gençler.
Ağaçların gölgesi altındaki bu sessizlik ve sabah melteminin esintisi sinirimi bozuyor.
Ağaçtan bir yaprak düştü ve havada süzülüyor.
Kızlar, eğer ilgi göstermezsek iyi hal nedeniyle dışarı çıkmamıza izin vermezler.
Asla. Bu davranışlar bana uymuyor. Hı? Neler oluyor?
Bilmiyorum ama hoşuma gitti.
Evet. Havada kötülük kokusu var. Aa, bu da ne?
Kimsin sen?
Soru sor. Şu anda kötülüğün güçlerinin hizmetindesin.
Bunu duyduğuma hiç bu kadar sevinmedim.
Buna inanamıyorum.
Ha?
Özgürüz.
O ışığa katlanamıyordum.
O aptal kıyafetlere de.
Ah!
Orada, işte yaratık. Takip et.
Olamaz rahipler. Ah! Al şunu.
Seni lanetliyorum.
Büyüden etkilenmiyorlar.
Senin büyünden etkilenmiyorlar. <laughs>
Artık daha güçlüyüm.
Bunlara Glumix denir. Sizin gücünüzü artırırlar. Bana gücünüzü kanıtlayın.
Pekala kızlar, işlerini bitirelim.
Karanlığı yakalamalıyım.
Ah, bizi kör etti.
Kulaklarını kullan. Aldığın eğitimi hatırla.
Darcy'nin sihrine karşı mı koyuyorlar?
Hayır, sadece nerede duracaklarını bilmiyorlar.
Kasırga!
Bu Glumix'lerle birlikte ejderha ateşi yaratmak kolay olacak.
Aptallar, ejderha ateşinden çok daha büyük bir güce ihtiyacınız var.
Daha büyük bir güç mü?
Evet, ve o da benim gücüm. Siz de benimsiniz.
<laughs>
Burası beni çıldırtıyor. Ah. <laughs>
İçimde kötü bir his var.
Winx Kulüb'ün bir sonraki bölümünde Layla, Bloom ve Stella yeraltı kalesine geri dönecekler. Ancak mağaralar büyük tehlikelerle dolu. Mini perileri çok geç olmadan kurtarmayı başarabilecekler mi?
Biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club. Biz aynı kadere biz bağlıyız, harika Winx Club, biz mucize doluyuz biz harika Winx Club, biz can yoldaşı hepimiz, tek kalp, tek atış, sihirli elleriz biz Winx Club.